Koordinat sisteminde A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Koordinat sistemini çizelim. A noktası 6'ya eksi 4'teymiş. Şuranın 6, şuranın eksi 4 olduğunu düşünürsek. Burası A noktası ve B noktası 8'e eksi 2'ymiş. X'i 8'de, Y'yi eksi 2'de kesmiş. A ve B noktalarından geçen doğru bu şekildedir. Bu doğru sağa yatık olduğu için eğimi pozitiftir. Dikey uzunluğu rengi değiştirirsek 2 birim, yatay uzunluğumuzda da 8 eksi 6'dan yine 2 birimdir. 2 bölü 2'den eğimimiz 1'dir. Doğru cevap D şıkkıdır.